Balın faydaları ve Türkiye'de bal üretimi. Bal, sadece tatlı bir lezzet değil, aynı zamanda birçok sağlık faydası sunan doğal bir besindir. Balın sağlığa faydaları: Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bal, antibakteriyel ve antioksidan özellikleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Enerji verir. Özellikle sporcular ve yoğun çalışanlar için hızlı enerji kaynağıdır. Uykuyu düzenler. Bal, melatonin hormonu sayesinde uyku düzenini iyileştirebilir. Cilt sağlığını korur. Antioksidan özellikleri sayesinde cildin gençleşmesine ve yenilenmesine yardımcı olur. Boğaz ağrısını dindirmeye yardımcı olur. Bal, boğazdaki tahrişi azaltarak öksürüğü dindirmeye yardımcı olur. Sindirimi kolaylaştırır. Probiyotik özelliği sayesinde sindirim sistemini düzenler. Türkiye'de bal üretimi. Türkiye, bal çeşitliliği açısından oldukça zengin bir ülkedir. Ülkemizin farklı bölgelerinde üretilen ballar, çiçek çeşitliliğine bağlı olarak farklı aroma ve renklerdedir. Ordu, Türkiye'nin en çok bal üreten ilidir. Özellikle çiçekli bitki örtüsü sayesinde kaliteli bal üretimi yapılmaktadır. Muğla, çeşitli bitki örtüsü sayesinde farklı aromaya sahip ballar üretilmektedir. Adana, pamuk ve diğer bitkilerin çiçeklerinden elde edilen balların üretimiyle bilinir. Sivas, özellikle çam balı üretimiyle öne çıkar. İzmir, çeşitli bitki örtüsü sayesinde farklı aromaya sahip ballar üretilmektedir. Türkiye'ye özel ballar: Anzer balı, Rize'nin Anzer Yaylası'nda üretilen dünyaca ünlü ve oldukça değerli bir baldır. Kestane balı, Karadeniz bölgesinde üretilen koyu renkli ve yoğun aromalı bir baldır. Ayçiçeği balı, Marmara bölgesinde üretilen açık sarı renkli ve hafif tatlı bir baldır. Önemli not: balın faydalarından en iyi şekilde yararlanmak için doğal ve pastörize edilmemiş balları tercih etmelisiniz. Peki siz hangi bal çeşidini daha çok seviyorsunuz? Ek bilgiler. Bal, bebeklerde botulizm riskine neden olabileceği için 1 yaşından küçük çocuklara verilmemelidir. Bal, kan şekerini yükseltebileceği için diyabet hastaları tarafından dikkatli tüketilmelidir. Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa mutlaka doktorunuza danışınız.